Çiçeklerim, bugün sizlerle birlikte PKXD'ye yeni güncelleme geldi. Bugün sizlerle birlikte bu güncellemeye bakacağız. O zaman bakalım. İlk öncelikle şuraya giriyorum. Evet, bakın çıktı. Bunu ben almadım. Neyse. Önceki aldım. Evet, böyle çok güzel şeyler gelmiş. Evet, başka neler gelmiş? Dreadbox mu? Gece yarısı deheşi mi ne? Gamirar istasyon paketi. Gamer mobilyaları bayağı bir ucuza gelmiş. Bak. Sanıza 25.000 lira gamer. Alalım. Evet, alıyoruz. Çok tatlı görünüyordu. 25.000, 250.000 liram kaldı. Arkadaşlar sonra ücretsiz şey vermişti ama ben onu aldım maalesef. Evet, şuradan 300 liramızı alalım. Burada kalmamış. Şuraya girelim arkadaşlar. Bir dakika. Evet, bakalım, alıyoruz. Evet, bakalım bir dakika arkadaşlar. Evet, giriyoruz. Ay, iniyoruz yani. Giriyoruz nereden çıktı? Girdik, iniyoruz. Evet. Ben daha demin girdim biraz. <laughs> Baktım arkadaşlar. Son 8 bit mi? Bu ne? Bit mi? Hareketli pozlar. Evet. Topluluğa bakalım bir dakika. Bir dakika bakalım böyle. Pkxd topluluğu oynayan birileri var mı? Yok. Bu ne? Evet, güncelleme böyle. Oo, bu ne? Arkadaşlar bu ne, ben anlamadım. Bu ne cidden? Aynen. Oynayalım bakalım ne olacak. Pek anlayamadım. Aa, halı çıktı. Çok güzel. Beleş. Bedavaya ne diyor? Ödül makinesi. Mini oyunlar oynayarak bilet kazan ve kazandığın biletleri özel ödüllerle takas et. Nasıl anlamadım. Bir şey söyleyeceğim de. Bir şey diyorum yani. Aa, 2 elmas çıktı. Benim 200 şeyim gitti. Bana 2 elmas verdi.
Bu da son olsun arkadaşlar. Aa, kıyafet verdi bize. Evet arkadaşlar. Bakalım. Şurada şey var mı? Daha tamamlanmamış. Evet. Yani arkadaşlar. Aa, eve bakmadık. Evin içinde paketler oluyor ya. Hadi bakalım arkadaşlar eve de. Bakın böyle şey gelmiş güncelleme. Çok, çok heyecanlı. Çok güzel. Top var içinde. Ay, evin içinde bu topu nasıl yapacağız şimdi? Dışarı mı göndereceğiz? Hayır. Allah. Neyse arkadaşlar onu sonra halledemeyiz. Halledemeyiz bilmiyorum. Bu odaya daha demin girmiştik topla beraber. Bu ne? Ha, tamam, üst kata çıkıyor. Arkadaşlar sen Minecraft güncellemesi gelmiş olabilir mi? Sizce? Bilmiyorum ama Minecraft güncellemesi. Bakın burada da top var. Minecraft güncellemesi gelmiş olabilir, söyleyeyim yani size şimdiden. Bakın buraya cam yapmışlar. <laughs> Buradan görünüyor. Bakın buradan da görünmüyor. Buradan. Bu da buradan görünüyor. Saçma olmuş sanki, görünmüyor. Arkadaşlar bu toplar ne için? Biliyorsanız yoruma yazar mısınız? Şöyle bir şey yapacağım bir dakika toplarda. Evet hadi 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 hadi. Aa, üçüncü kat da varmış, hiç bilmiyordum. Evet, üçüncü kata da gidelim arkadaşlar. Bakın burada da top var ya. Şu toplar ne için bilenler varsa yoruma yazar mısınız? Gerçi yeni gelmiş güncelleme soruyorum. Evet bakalım. Oo, kocaman bir oda arkadaşlar. O hani şeyler var ya, hani oradan düzenlersin bunu bayağı bir. Bayağı bir oda yaparsın. Neyse. Tam da birisi geldi. Bu arada arkadaşlar fark etmediniz mi? Bir şey var. Yani bakın. Saat 1'e 40 geçiyor. Yani 40'a geliyor. 1'e 40'a gelecek. Bizim oynadığımız oyunda PKX'de 1'e 40 geçecek ve biz PKX'de oynuyoruz. Bunu fark ettiniz mi? Siz bence fark etmiyorsunuz değil mi? Neyse. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle. Ben bir kesin oyuna girip şey almıştım. Sonra bana çıkan şeyi göstereceğim size. Bakın ben bunu o kadar çok istiyordum ki o zaman hiç umursamadım tabii yani. Bakın. Çok. Bu çıktı bana. Bu çıktı. Bu. Arkadaşlar paten çıktı. Paten çok çıkmasını istiyordum böyle ben. Yani paten çok iyi oluyor. Bakın da buraya geldik. Ay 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 ay. Burası ne? Gamer.
Bit. Bit ne alaka arkadaşlar, bunu anlamadım ben. Bit, bit, bit ne alaka? Evet. Bu şeyde hiç bir şey toplamayacağız. <laughs> Zaten toplamıyoruz. Evet. Evet, gidiyorum. Çok hızlıyız. Çok çok ama çok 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 ama çok çok. Ay. Ay, çok hızlı olduk bununla. Buna çıkmam şaka ama bir dakika arkadaşlar ben Evet arkadaşlar, buraya çıktım uçağımla. Alıyorum şu kutuyu. 3 elmas çıktı. 7 tane daha var, bulalım mı? Daha demin girdiğimde daha güncellememiştim ve şu an güncelli bir haliyle oynuyorum oyunu. Güncelledim yani. Minecraft güncellemesi bayağı güzel. Şimdi arkadaşlar kamerada drone, keşke kendimi göstermek istemem. Heh, tamam. Şöyle koyacağız arkadaşlar. Hı hı. Hı hı. Akışta paylaşalım. Beni Yoni'de takip etmeyi unutmayın. Çok tatlı oldu bakın. 0 dakika önce. <laughs> Evet. Evet çiçeklerim. Bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.